Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta mega kumbara kazacağım biletlerim bitene kadar. Hemen oyun girdim, başlayalım. Girdim. Darli de kalmış, kalmış. Hemen şuradan mega kumbarayı açayım. Görevler de var bayağı. Aa, görevlerden ben bunları yapayım. Şu aşamaları yapayım. Ama bugünlük işim mega kumbarayla. Biliyorsunuz yirmi bir saat otuz yedi dakika kalmış mega kumbaranın açılmasına. Ondan mega kumbara kasıyorum. O zaman geçeyim. Yanlışlıkla Darley'i seçtim ya. Arkadaşlar yanlışlıkla Darley'i seçtim. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bununla da oynamaya çalışacağız artık. Colt'la oynasak daha iyi olur. Şimdi ben bunda bin kupayım falan. Ya bununla iyi oynuyorum ama yine yani Darley oldu mu biraz sıkıntı oluyor. Yani ama adamları böyle öldürebiliyorum yani. Kolay öldürüyorum adamları. Bununla adamları kolay öldürüyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. Ee, aile böyle abone olursanız kendinizi belirtmiş olursunuz. Şey yaparız. Kendinizi belirtmiş olursunuz işte. Ve böyle aile daha da büyür. Ailemiz. Siz de aile olmuş olursunuz, bize katkı olmuş olursunuz ve ailemiz böyle büyür. Büyümüş olur. Böyle diyeceklerim. Bir de arkadaşlar yorumlarda falan linçlemeyin. Lütfen. Çünkü ben ya bilmiyorum, linçlemeyin ha arkadaşlar. Şuradan öldürelim. Arkadaşlar bu arada ee, biz dede kanalını, dedeyi açamadık şeyde, etiket Tofaş'ta. Çünkü işimiz çıktı o zamanlar. Yani ama belki bu cumartesi açabiliriz. Hem okullar bitiyor. Yani ödevler falan olmayabilir. Bir tek ödevler olmayacak zaten. Ondan oynayabiliriz zaman. Hem Brawl Stars oynayabiliriz. Arkadaşlar. Ama siz de katkı yaparsanız bize çok sevinirim.
Hemen şuraya atladım. Öldüm. Tamam, seksen yedi kaldı. Bizim kalemize, kulemize gitmesinler. Arkadaşlar beş yüz oldum. Belki beş yüz oldum videosu da gelebilir. Allah çok şey oldum. Aha, Godzilla geliyor. Arkadaşlar Godzilla geliyor. İnşallah Godzilla'yı öldürebiliriz. Godzilla'nın gelmesine az kaldı. Ölüyordum, hayır. Ya ay Godzilla demişim, Kaiju. Ya tam öldüm, Kaiju geldi ya arkadaşlar. Düşman yok etti zaten arkadaşlar Kaiju ya. Yok etsek güzel olacaktı da. Lan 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 robota öldük. Hayır, robota ölüyorduk. Sıçtık arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar bu arada abone olursanız ya da abone olmak istemiyorsanız olmayın ama Allah! Arkadaşlar ben yine çevireyim. Biletler bitene kadar yapmayayım. Arkadaşlar şurada kral yazıyor. O benim sınıf arkadaşım. Ruling de onun kardeşi. Onu söylemiş olayım. Kral yani benim en iyi kankam oluyor. Arkadaşım oluyor. Onu da söylemiş olayım. Şurada basayım. Oynayayım da şey yapmayacağım. Çok şey yapmayayım. Zaten beş dakika oldu bile bir tane maçta. Bitene kadar yapmam. Biletler. Arkadaşlar. Ah, video geçiyor. Video gidiyor böyle. yedi saniye altı saniye böyle bitiyor bizimkiler. Video saniyesi var. Bunlar hala şey yapıyor bu.
Brawn and beauty.
Bir cihan gezdim. Hayır hayır. Aldım. İki oldum. En fazla olan da benim şu an. Dodo. Hangi Dodo? Ya. Tam zamanında doğdu ya arkadaşlar. Dört oldu ya. Beri geçti beni. Hemen kuleyi yıkalım. Yıkmaya çalışalım. Arkadaşlar. Öldür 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 öldür. Tamam, ilk kuleyi yok ettik. Tamam, onlar daha yok etmedi bizim kuleyi. Edemedi hatta, yok edemedi. Hemen tara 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 tara. Tamam. Tamam, sekiz olmuşum. Çok kötü şey yapıyorlar. Ama geliyorlar geldiklerinde. Sıçtık. Arkadaşlar bu arada Efe'yle de video çekeceğiz. Hani etiket Topaç'ta çektiğimiz gibi, Brawl Stars'ta çektiğimiz gibi. Ona da yine video gelecek. Bugün verebilirdik aslında. Bugün biz okula gitmedik Perşembe günü. Ay çarşamba günü olduğu için. Yani okul son haftası diye ama çekmedik. Hemen şunu gebertelim. Ve kazandık. Arkadaşlar bu arada ünvan da alıyorum. yirmi iki bin yedi yüz altmış yedi olmuşum. Ve yirmi dört bin sekiz yüzde bitiyor. Arkadaşlar buradan da göstereyim. Ana arkadaşlar ben Darly'de kalmışım. Pardon arkadaşlar, pardon. Bakın arkadaşlar yirmi iki bin yedi yüz altmış iki. Geliyorum. Yavaş yavaş yaklaşıyorum arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncu ünvanına. Bunu da arkadaşlar koltuğda yapamadım. Ama bir on kupa on kupa gidiyorum. Olsun.
Arkadaşlar o zaman bir maç daha girelim. Ha, video bitecek oğlum, video süresi bitecek hadi. Gördünüz mü arkadaşlar? dört, üç, iki, bir zaten normal süreyi buldu. Video on dakika oldu zaten. Ah, arkadaşlar işte böyle bir şey oluyor işte. Arkadaş zaten o savaş arenasına vereceğim bizi. Tövbe yarabbim. İyice mega, iyice aşamalıya benzetti bize. Madem Dynamike seçtin, niye Brock'a gittin? Savaşçı önerdik. Başka bir şey aldın. Hemen saldıralım. Brock'un anasını ağlatalım. Ve Brock'un anasını ağlattık. O bizim daha kulemiz düz arkadaşlar. Onların kulesi uçmuş. Bana nereden bomba geldi arkadaşlar? Görebildiniz mi? Arkadaşlar ee, böyle short videosu attım ya, iki tane bisikletle olan. Kameramamız, kameramanım, kameramanımız, işte kameramanımız olsa biz video çekeceğiz. Ama kameramız, kameramanımız olmadığı için video çekemiyoruz. Yani iki kişiyiz mahallede elektrik bisiklet olan. Ondan yani birazları da büyüdü. Aslında üç kişiydik. O lise bir oldu. Lise ikiye gidecek artık. O yüzden biz artık Efe dört, ben altı, ben yediye gideceğim. Efe beşe gidecek. Yani büyüyoruz, ondan olmadı. Olsun. Arkadaşlar olsun. Bir can gezdik ama. Arkadaşlar Brock'un anasını ağlattık. Sıçıyoruz. Sıçtırdık. Ağzımıza sıçtılar. Ağzımıza hatta.
Sıçtık sıçtık sıçtık. Hadi aslanlarım hadi. Hazır derken orada bir trafik var ve kazandık. Bunu da kazandık. Bunu da kazandık, bunu da. yirmi üç bin altı yüz yedi olduk. Oldum. Yani yirmi dört bin sekiz yüz unvan almama çok az kaldı. Aha. Aha, benim arkadaşım da geldi. Rım videodasın. İzle. Kapatıyorum. Videoyu. Tamam. Şimdi kralı bir başkan yardımcısı yapalım. Kıdemli üye. Şöyle başkan yardımcısı. Ne zaman atmış şimdi o zaman. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.